Sevgili dostlar, merhabalar. Oh be, en sonunda vakit bulabildim. Bir video çekebileceğiz inşallah. Ya arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum video çekmek için. Ancak hani bazen işte nasip, yani öyle oluyor, böyle oluyor, zaman bulamıyorum. Şimdi bugün böyle bir iki saat bir boşluk buldum. Hemen bu boşluğu değerlendireyim diye kameramın evdeki BBC Aydın Serdar Kuru televizyonunun karşısına geçtim. Evet arkadaşlar, hani o yüzden acele olduğum için biraz böyle hani terli merli bir şey olabiliriz. Kusura bakmayın yani. Bizim kanal böyle doğal kanal yani arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere yaşam komandosu olmaktan bahsedeceğim. Evet, yaşam komandosu olmak. Nasıl bir şey bu yaşam komandosu olmak? Peki arkadaşlar, bakalım. Şimdi dostum, önce komando nedir hocam? Ya komando ne? Şimdi komandonun ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Tekrar açıklayalım. Şimdi komando askeri sınıflar içinde en seçkinlerden bir tanesidir. Yani askeri sınıflar işte piyade, topçu değil mi? Efendim ordu donatım, değil mi? Levazım. Bunların içinde en seçkinlerinden bir tanesidir komando sınıfı. Zaten bu yüzden bunlara özel kuvvetler denir. Yani özel insanlar, özel kuvvetler. Şimdi özel olmalarının sebebi normal askerlerin, normal eğitimli askerlerin dayanamayacağı ve teslim olacağı, yani çok zor şartlarda, artık yenildik dedikleri şartlarda bu komandoların dayanmalarıdır. Hatta çok zorlu denilen şartlar komandonun doğal ortamıdır. Yani doğal ortamı komandonun. Yani o zorlu şartlar onun doğal ortamı. Şimdi bu komandolar en zor şartlarda aç, susuz, cephanesiz, yani düşünebileceğin en kötü şartlara uyum sağlayacak şekilde eğitim görürler. Yani komandonun görevi normalde imkansız denilen şartlarda hedefe ulaşmaktır. Zaten o yüzden komando özel sınıftır, özel kuvvettir. Şimdi örneğin bir savaşta, bir çatışmada her yanı çevrilen bir askeri birlik, askeri kuvvet teslim olur. Yani der ki yani bitti, tamam bizden bu kadar derler. Fakat Komandolar böyle bir durumda, yani komandolarını sen her taraftan çevirirsen komando der ki dur bakalım der, daha yeni başladık. Yani bizim zaten doğal ortamımız bu abi derler. Yani sevinirler yani. Komando sevinir. Yani böyle bir ortam tam benim ortamım der. Tamam. Yani tamamen ters bir mantık vardır komandoda. Şimdi yani komando dediğimiz zaman her türlü zorlu durum ve şartta hedeflerine, kendisine verilen hedeflere ulaşabilecek kapasitete, eğitimde bir askeri kuvvettir, askeri güçtür. Şimdi hocam peki biz şimdi komandolardan niye bahsediyoruz? Sen şimdi silahlı kuvvetler kanalı mı açtın? Askerliğin mi aklına geldi? Yok dostum. Şimdi bak buradan nereye bağlayacağım? Şimdi senin de yaşamda hedeflerine ulaşabilmen için bir komando kafa yapısında olman lazım. Yani komandoları kendine örnek alman lazım. Bak bugün mesela dünyada <clears throat> bazı komandolar Amerika'nın, dünyanın takip ettiği insanlar halinde. Mesela Jocko Willink denen bir adam var. Deniz komandosu. SEAL. Binlerce takipçisi var. Kitapları satıyor milyonlarca. David Goggins denen bir adam var. O da deniz komandosu. Kitapları milyonlarca satıyor. Tamam. Hatta ben David Goggins üstüne bir yazı da yazdım Ekşi Sözlük'te. Onu da okursun. Türkiye'de de baktığımız zaman mesela sat komandosu değil mi? Namık Ekin var mesela değil mi? Orada ilham verici bir insan. Gene benim aynı zamanda dostum mesela, tanıdığım da bir insan. Efraim Doğan komutan var mesela. O da çok böyle ilham verici bir insan. Var yani Türkiye'mizde de var. Neden? Çünkü yani bu insanlar özel eğitildikleri için bizlere ilham veriyorlar. Yani diyorsun ki sen, ya benim şikayet ettiğim şartlar nedir ki yani? Bak bu adamlar yani son derece zorlu şartların üstesinden gelebiliyorsa ben de gelebilirim diyorsun. Ya ben de yapabilirim. Tamam. O yüzden şimdi komandolardan ben örnek vererek başladım. Çünkü dostum bak tamam şu an içinde bulunduğumuz şartlar problemli. Yani kolay şartlarda yaşamıyoruz. Ülkemizde, dünyamızda zorlu zamanlardan geçiyor. Ha eskiden çok mu cennetti yani? Dünya hep zorlu zamanlardan geçer. Ama şu anda işte biraz medya, basın falan filan da pompalıyor. Bir moral bozukluğu var insanlarda. Hepimizde. Sende de vardır. Bende de oluyor aralarda. İşte böyle zamanlarda aklına komandoların gelmesi lazım. Yani benim de demen lazım. Zorlu şartlar altında hedeflerime ulaşabilecek bir yapıda olmam lazım demen lazım. İşte o yüzden biz bunlara yaşam komandosu diyoruz. Tamam? Yaşam komandosu.
Şimdi dostum görevin, senin de şu an görevin bir yaşam komandosu olmak. Seni şimdi bir yaşam komandosu yapacağız. Peki şimdi nasıl olacaksın? Yani hocam tamam ya yaşam komandosu olacağım. Hadi olayım demek olmuyor tabii. Şimdi sana ben nasıl yaşam komandosu olursun onun işte tiyolarını vereceğim. Nasıl olacağın konusunda sana fikir vereceğim. Tamam dostum. Şimdi bir. <coughs> Önce şunu söyleyeyim. Bir komando, komando beresi takmakla, komando kıyafeti giymekle komando olunmaz. Yani sen git bugün, git mağazadan, internetten komando beresi sipariş et, komando kıyafeti sipariş et, komando olmazsın. Komando senin belli tecrübelerden geçerek bedensel ve zihinsel olarak kendini geliştirmendir. Yani aynı şekilde sen de yaşam komandosu olmak için kendini geliştirmen lazım. Belli aşamalardan geçmen lazım. Yani öyle ben de komando gibi adamım deyince olmuyor. Peki hocam nasıl komando olacağız? Bir, önce dostum bedenin. Yani bedeni zayıf bir komando olmaz. Yaşam komandosu olmak istiyorsan bedenin güçlü olacak. Nasıl olacak? Bir, yediklerine dikkat edeceksin abi. Yani yediklerine dikkat edeceksin. Yani buraya çöp yersen çöp olursun abi. Yani yağlı şeylerden, şekerli şeylerden, unlardan, böyle hazır gıdalardan uzak duracaksın abi. Bana şimdi konuşturma yani. Aç YouTube'u, nasıl besleneceği konusunda tonlarca hocamız anlatıyor. Yani şunu bil. Yediğine dikkat etmeyen komando olmaz yani abi. Beslenmeye dikkat edeceksin. Komando gibi besleneceksin yani. Gerekirse oruçla tutacaksın. Diyet de yapacaksın. Yani komandoluk sadece çok yemek değildir yani. Neden? Arkadaşım bir öğün kaçırdığın zaman senin başın dönüyorsa nasıl komando olacaksın değil mi? Ama ben bir öğün kaçırdım başım dönüyor diyen komando olur mu? Olmaz. Sen de aynı onlar gibi yani açlığa da kendini alıştıracaksın. Oruçla tutacaksın. Ağırlıklı oruçla tutacaksın. Fit olacaksın. Düzgün, sağlıklı besleneceksin. Bir kere yani bu beslenme işi çok önemli. Bir kere buradan başlayacaksın. Yani yaşam komandosu olmak istiyorsan beslenme çok önemli. İki, çünkü komando dediğin zaman senin aklına ne gelir dostum? Spor gelir. Yani her komando bir atlet gibi sporcudur yani. Atlar, zıplar, pentatlon yapar, dalar, çıkar, uçar, kaçar değil mi? Sen de aynı o şekilde dostum hareketli olacaksın yani. Tamam. Yani mutlaka düzenli spor yapacaksın. Gün içerisinde hareketli olacaksın. Öyle bir masada, bir koltukta bir saat oturmak olmaz. Vücudun patlar. Spor yapacaksın. Becerebiliyorsan ağırlık sporları yapacaksın. Becerebiliyorsan savaş sanatları yapacaksın. Mücadele sporları yapacaksın. Ama yani Belli bir spor demiyorum ama lütfen düzenli spor yapmaya kendini alıştıracaksın. Vücudun hareketli olacak. Yani sana bakıldığı zaman beslenmen ve beden, yani yapınla, vücudunla zımba gibi olacaksın. Sana baktıkları zaman komando gibi adam diyecekler. Komando gibi kadın diyecekler. Tamam. Yani bir kere bir, şu vücudun ve yani bedenin doğru beslenmiyorsa ve bedenin güçlü, kuvvetli, fit değilse senden hiçbir halt olmaz arkadaşım. İstediğin kadar kitap oku, istediğin kadar YouTube kanalı izle, istediğin kadar kendine hedefler koy. O olmaz. Neden? Çünkü yani aracın problemli. Yani yola çıkmak istiyorsun, araban bozuk. Araban gitmiyor. Olmaz. Tamam mı kardeşim? Yaşam komandosu olmak istiyorsan önce komando gibi olacaksın. Komando gibi besleneceksin. Komando gibi spor yapacaksın yani. Tamam. Bu bir. Çünkü dostum sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani vücudun sağlam değilse bu kafan da sağlam olmaz. Geri kalanını ört gitsin, kapat gitsin, hiçbir şey yaramaz. Şimdi bedensel işi hallettikten sonra zihinsel işini halledeceksin. Yani bir komando bir kas yığını değildir. Tamam. Komando zekidir. Komando eğitimlidir. Yani gördüğün en eğitimli, en zeki askerler belki komandolardır. Tamam. Zeka işidir bu işler. Sen de öyle olacaksın abi. Okuyacaksın, öğreneceksin. Sürekli kendini geliştireceksin. Yani öyle ben sırf spor yapayım, iyi besleneyim, yok öyle bir şey. Yaşam komandosu olmak istiyorsan bunun içi de dolu olacak. 2. Zihnin güçlü kuvvetli olacak. Zor şartlarda yıkılmayacaksın. Zor şartlarda devrilmeyeceksin. Hatta zor şartlarda çok iyi diyeceksin. Daha da motive olacaksın. Daha da üstüne gideceksin. Yani yaşam komandosu olmak böyle bir şey. Yani dostum fiziksel ve zihinsel olarak güçlü olman lazım. Şimdi dostum başka bir şey. İnancın da kuvvetli olacak. Yani inancın sağlam olacak. Dünya nasıl bir yer, evren nasıl bir yer, kendine inancın çok kuvvetli olacak. Şimdi kendine inanmayan komando olur mu? Hadi bakalım git şu dağı ele geçir. Dur bakalım ya, bir bakalım belki. Hayır efendim. Ele geçireceğim. Ele geçireceğime inanıyorum. Biz düşmanı yeneceğiz der komando. Sen de öyle olacaksın. Zorlukların üstüne gideceksin. Eğitim görmek mi? İş bulmak mı? Daha iyi bir hayat sürmek mi? Hedefin her neyse o hedefi kafanda bir şey haline getireceksin. Yani somutlaştıracaksın ve peşine düşeceksin dostum. Tamam. Peşine düşeceksin. Öyle hani zayıf bir zihinle komando olunmaz. Şimdi birazcık daha somutlaştırayım tam olarak ne yapacağını. Tamam.
Şimdi bu videoyu izledikten sonra komando olmaya niyet ettim. Ben dedi yaşam komandosu olacağım. Komando gibi güçlü olacağım diyeceksin. Tamam. Kararını verdin. Ne yapacaksın? İnanç. Yani önce inanç. Mesela sen ne yapmak istiyorsun dostum? Tamam. Ama daha önemlisi neden yapmak istiyorsun? Hocam eğitim görmek istiyorum. Neden? Yani ben mühendis olacağım. Neden mühendis olmak istiyorsun? Yani insanlara hangi katkıda bulunacaksın? Ha, para için olmaz. Para git bakkal aç para kazanmak istiyorsan. Efendim ben bilim insanı olacağım. Neden? Ben yazar olacağım. Neden? Sanatçı olacağım. Neden? Efendim şarkıcı olacağım. Neden? Neden olacak? Yani çok kuvvetli bir nedenin olması lazım dostum. Tamam mı? Yani inancın çok kuvvetli olacak. Mesela benim öğrenmek ve öğretmek. Kendime faydalı, başka insanlara faydalı bilgileri öğrenmek ve de bunları sizlere öğretmek. YouTube'la yazarak, çizerek, eğitim vererek, koçluk yaparak öğretmek. Neden? Çünkü ben diyorum ki ben ne kadar çok öğretirsem ben de öğreneceğim ve öğrettiğim insanların yaşamı değişecek. Bundan ben de iyi bir şey alacağım. İyilik üreteceğim, iyilik göreceğim. Tamam. Senin de bir inancın olacak abi. İnancın ne? Yapmak istediklerini niye yapmak istiyorsun? Yani o yüzden dostum yaşam komandoluğu bir kere sağlam inançla başlar, sağlam hedefle başlar. Tamam. Hedef olmayan komando olmaz. Yani şu mevziyi ele geçireceğiz. Şu dağdan düşmanı temizleyeceğiz. Bir hedefi ne olacak yani? Hedefsiz. Rambo ol, hedefin yoksa ormanda dolaşıp durursun dostum. 2. Kampa gir. Aynen komando gibi kendini kampa sok. Boş anın olmasın. Ne zaman kalkacaksın? Ne zaman yatacaksın? Ne zaman okuyacaksın? Ne zaman izleyeceksin? Ne yiyeceksin? Ne içeceksin? Ne zaman spor yapacaksın? Ne zaman arkadaşlarınla buluşacaksın? Her şeyin planlı olsun. Kendini kampa sok. Tamam. Araştır. Yani ve kendini motive et. Etrafına gerekiyorsa de ki ben bundan sonra yaşam komandosu olacağım de. Arkadaşlarına söyle. Sosyal medyadan ilan et. Yani bunlar motive edici şeylerdir. Evet tamam utanırsın, utanırsın, benimle alay ederler dersin ama bunu yaptığın zaman çok güçlenirsin. Yani de ki ben zayıf halimden, güçsüz halimden, ezik halimden kurtulacağım. Bir yaşam komandosu olacağım. Kendimi fiziksel ve zihinsel olarak dönüştüreceğim. Bu güç benim elimde var. Yani dostum, Sana tavsiyem şu. Bir kere bir niyet etmen lazım. Yani eziklik kaderin değil, zayıflık kaderin değil, önemsiz bir insan olmak kaderin değil, vasatlık kaderin değil. Çünkü Allah seni vasat olasın diye, önemsiz olasın diye, değersiz olasın diye yaratmadı. Senin bir amacın var. Senin iyilikler üretmen lazım, iyiliklere ulaştırman lazım. Bu insanlığa bir katkıda bulunman lazım. Yani diyelim ki 1994'te doğduysan bu maceran sonuna kadar bir anlamı olması lazım. Yani öyle geldik gidiyoruz diye bir yaşam olmaz. En büyük haksızlığı kendine yaparsın. En büyük haksızlığı başkalarına yaparsın. O yüzden dostum önce bir dönüşmeye karar vereceksin. İşte burada sana komandoluk, komando olmak bir imaj olsun. Yani kafana komandoları getir. De ki ben de komando olabilirim. Erkek komando, kadın komando. Tamam. Kendini öyle hisset. De ki bu insanlar zorlu şartlarda hayatta kalabiliyorlarsa, bir insan dönüşebiliyorsa ben de dönüşebilirim. Ben de yapabilirim. Ve aynen böyle bir komando gibi ciddiye alarak de ki ben vücudumu ve zihnimi kuvvetlendireceğim, geliştireceğim. Bir sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra bambaşka bir insan olacağım. Bambaşka bir adam olacağım. Bambaşka bir kadın olacağım. Tamam. Yani yapabilirsin. Bu güç sende var. Moralin bozulduğu zaman, bu önemlidir. İnsanlar gazla işler. Moralin bozulduğu zaman dostum, sana tavsiyem aklına komandoları getir. Komandoları getiremiyorsan dostum, aklına neyi getir biliyor musun? Komando andını getir. Bak komandoların çok güzel bir andı vardır. Yani komandolar bunu söylerler Türkiye'de. Bu ant gerekirse dinle. Her gün bir kere dinle ve kendini o moda sok. Bak gör potansiyelin nasıl artıyor. Yaşam bakışın nasıl artıyor. Tamam dostum. Evet, faydalı hedefler doğrultusunda dostum. Güzel hedefler doğrultusunda aynen bir komando ciddiyetiyle kendini güçlendirdiğin, kendine ve başkalarına katkıda bulunduğun, kendini olman gereken insan olarak geliştirdiğin, dönüştürdüğün bir yaşam sürmen dileğiyle.
İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla buradan tüm yaşam komandolarına selamlarımı yolluyorum. Diyorum ki yapabilirsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.